Eğer kendilerine güvenselerdi, şurada seçime kalmış neredeyse 10 ay, en azından Cumhurbaşkanı adaylarını ittifaklarının kesin ortakları ilan ederlerdi. Hala Cumhurbaşkanı adaylarını açıklayamadılar. Hala diyorlar ki Cumhur İttifakı adayını açıklasın. Hala diyorlar ki seçim tarihi belli olsun. Bay Kemal, Cumhur İttifakı'nın adayı da belli, seçim tarihi de belli. Gerek şahsım, gerek Sayın Bahçeli defalarca seçim tarihini de adayımızı da ilan ettik. Kendi adaylarıyla karşımıza çıkıp eser ve hizmet siyaseti yarışına girmesi gerekenler ise sağıra yatıp hele bir de Erciyes'in tepesindeki karlar erisin havasında gökyüzüne bakarak ıslık çalmaya devam ediyorlar.